Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Farah Yurdözü. Bugün de yine sizlerden gelen ilginç olayları, yaşadığınız paranormal, metafizik deneyimleri okumaya, yorumlamaya ve sorularınıza cevap vermeye devam ediyorum. Ve bütün bunları yaparken elbette ki isimlerinizi gizli tutuyorum. İşte o nedenle sizlerle İsimsiz Sırlar Kulübü'nde buluşuyoruz. Arkadaşlar, bugün iki ayrı olayı paylaşacağım sizlerle. Çünkü birbirini hiç tanımayan ve farklı şehirlerde yaşayan bu kişiler benzer deneyimler yaşamışlar ve benzer sorularla bana ulaştılar. Şimdi birincisinden başlayalım. Hanımefendi diyor ki, Farah Hanım merhaba. Dün akşam bir videoda kına izlerinden bahsediyordunuz. Duyduğum gibi ekrana döndüm ve mail adresini paylaşıyordunuz o an bu tip konuların size gönderilmesi için. Eşimle birlikte senelerdir farkındalığımızı arttırma ve astral seyahatle birlikte üst bilinç olarak adlandırmak istediğim kavram ve alemlerle iletişim kurma çabasındayız. Ama elbette başaramadık. Sadece çalışmalarımızın yoğun olduğu bir dönem, bir gece hastaneye anneannemizi kaldırmıştık. Gece 2'de hastanenin refakatçi odasında beklerken odaya iki yabancı girdi. Bir erkek, bir kadın. Tanıştık, sohbet ettik. Bize astral seyahatten bahsettiler. Uzak durmamızı tembihlediler. Kına lekesi olup olmadığını sordular daha önce ki o zaman bilgimiz yoktu. Şimdi bu hanımefendi ve eşi ruhsal konulara ilgi duyuyorlar ve o dönemde astral seyahat, astral çıkış çalışmaları yapıyorlar. İşte böyle bir anda bir hastane ortamında, refakatçi odasında hiç tanımadıkları bir kadın ve bir erkek kendileriyle sohbet etmeye başlıyor ve astral seyahatten uzak durmalarını öneriyor. Üstelik de kına lekesinden bahsediyorlar. Bize başka alemlerde iyiler ve kötülerin savaş halinde olduğunu söylediler. Her gece astral kılıçlarını kuşanıp saflara katılan insanlar olduğundan bahsettiler. Bu şahısları o geceden sonra bir daha görmedik. Bu olayın üzerinden 4-5 ay sonra ise ekte resimlerini görebileceğiniz şekilde hem eşim hem de ben özellikle dirseklerimizde lekelerle uyandık. 1-2 hafta ellerde parmaklarda devam etti ve sonra kayboldu. İnanın bilmiyorum. İnsan yeni tanıştığı insanlara 1-2 saat bu denli detaylı istek ve amaçlarını, çalışmalarını anlatmaz. Ama biz çok derin, ayrıntılı konuştuk o akşam. Ve sonra kendimiz de şaşırdık bu durumda az önce biz ne yaşadık tarzı duygularla.
Bu iki olay arasında bağlantı olup olmadığını da bilmiyorum ama öyle hissediyorum. Tekrar olursa elbette paylaşırım. Bu arada eşimin bacağında bir gecede oluşan düzenli sıralı lekeler var. Bir ara o izleri de paylaşmak isterim lütfen. Kadın başta muhabbete çok dahil olmadan adama göz devirip durdu. Ama konuşmanın sonlarına doğru uzak durmamız için en sert uyarıyı o yaptı üst üste. Biz şu şekilde denemeler yapıyoruz, denemeler yaparken böyle şeyler tecrübe ettik dedikçe onlar da bak işte gördün mü tarzı ifadelerle göz göze geldiler. Sanki daha öncesinde bunun sohbetini yapmışlar gibiydi. Adam emeklilikten önce çalıştığı yerden bahsetmişti ve ben uzun yıllardır o firmayla çalışırım ama öyle birini hiç duymamıştım. O gece bu duruma takıldım ve konuyu açmaya, adama detay sormaya çalıştım fakat bir türlü başaramadım. Ve olaydan hemen ertesi gün adamın adını eşimle düşündük fakat ikimizin aklında da tam kalmamış. Bir süre hatırladığımız kadarıyla sosyal medyada izlerini aramaya çalıştık fakat sonuca ulaşamadık elbette. Tam o günlerde biraz biraz astral alemlere ulaşmaya yaklaşmışken şimdi asla yapamıyoruz. Blokaj mı koydular bizlere, ne yaptılar bilemiyorum. İçimde böyle tuhaf bir his de var. Evet, astral seyahat, astral çıkış son günlerde çok popüler olan bir konu. Ve şöyle de bir izlenim oluşturuluyor. Eğer ki astral çıkış, yani beden dışı seyahat, astral bedeninizle fizik beden dışına çıkıp bir seyahat yapmayı başarırsanız ruhsal açıdan büyük kazanımlar elde edeceksiniz gibi bir izlenim yaratılıyor. Arkadaşlar, gerçekten astral seyahat yapmak o kadar sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Birkaç seminere gitmekle veya birkaç kitap okumakla bunu yapamazsınız. Çünkü herkesin ruhsal, zihinsel ve bedensel yapısı buna uygun değildir. Ve herkesin de bunu yapması gerekli değildir. Eğer ki sizin ruhsal gelişiminiz açısından bu astral tecrübeyi yaşamak gerekiyorsa, siz zaten hiçbir kursa, hiçbir seminere, hiçbir atölye çalışmasına gitmeseniz de bu olur. Hiçbir kitap okumasanız da bu olur. Ama sonra ne olur tabii, önemli olan bu. Şimdi size okuduğum bu olayda hanımefendi ve eşi, evet, astral çıkış yapmayı öğrenmek istiyorlar, bu deneyimi yaşamak istiyorlar ve karşılarına çıkan yabancı kadın ve erkek de hem onların yaşadıklarını sanki biliyor gibi kendi aralarında bir takım işaretleşmelerle, göz işaretleriyle yorumlar yapıyorlar. Hem de astral çıkıştan uzak durun ve kına oldu mu diye soruyorlar. Bütün bunlar rastlantı değil bence. Rastlantı değil ve sanki Bilemiyorum ama kasıtlı olarak sorular sorulmuş, planlı olarak bir yönlendirilme yapılmış gibi geliyor bana. Ve üstelik de bütün bu karşılaşma ve konuşmalar gerçekleştiğinde hanımefendi ve eşi kına olayını henüz bilmiyorlar. Sonrasında birdenbire kınalar vücutlarında belirlemeye, ortaya çıkmaya başlıyor. Kına izleri ortaya çıkıyor. Üstelik de çok belirgin bir şekilde. Evet, astral seyahat yapmak gerekli mi? Bence zorlamamak lazım. Eğer ki olacaksa bu zaten kendiliğinden olur. Ve astral çıkışta siz neyle karşılaşacaksınız? O bilincinizle neler göreceksiniz? Nasıl bir varlıklarla karşılaşacaksınız? Bütün bunlar çok önemli. Ve görecekleriniz karşısında paniğe kapılmamak, etkilenmemek ya da negatif anlamda bir tesirle geri dönmemek için de konuyu çok iyi araştırmanız ve öncesinde hazırlık yapmanız gerekir. Şimdi paylaşacağım ikinci olay yine bu astral konularla ilgili, astral boyutla, astral çıkışla, astral bedenle ilgili. Ve yaşadıklarını paylaşan hanımefendi de diyor ki, ben 1974 doğumlu bir bayanım. 3 yaşımdan itibaren her şeyi hatırlıyorum. Aklım erdiğinden beri ruhani varlıkları görüyorum. Şimdi bakınız, doğuştan gelen bazı yetenekleri var. 3 yaşındayken astral yolculuk nedir? Tabii ki bilmiyor. 3 yaşındayken bu konuda kitap okumamış. 3 yaşındayken herhangi bir atölye çalışmasına katılmamış. Ama kendiliğinden bazı varlıkları, ruhsal varlıkları görüyor. Neden? Birincisi buna yeteneği var. İkincisi gelişimi açısından, ruhsal tekamülü açısından olması gerekiyor. Ama bunu ben istediğim zaman değil, onlar istediği zaman yaşıyorum. Ki aslında hiçbir zaman ben istemedim. Bakın yine burada aynı noktaya geliyoruz. Eğer olacaksa, eğer planınızda varsa, siz istemeseniz de bazı şeyler yaşanıyor. Ve genelde sadece ruhsal varlıklar konusunda değil, uzaysal varlıklarla kaçırılmalar ve götürülmeler ve karşılaşmalar konusunda da hep bu deneyimler tek taraflı yaşanıyor arkadaşlar. Siz beklediğiniz, siz istediğiniz zaman değil, onlar karar verdikleri zaman, onlar sizi ziyarete gelmeyi istedikleri zaman. Konunuzun cinlerle çok da alakalı olup olmadığını bilemem. Ama ben sadece cinleri de görmüş değilim. Size yazma sebebim de bu. Ne gördüm ben? Evet, tabii ki cinler konusu parapsikolojinin, bilinmeyenin, ruhsal konuların çok geniş bir bölümünü oluşturuyor. Ve burada hanımefendi diyor ki ben sadece onları görmedim, onun dışında da başka ruhsal varlıklarla karşılaşmalarım oldu.
Hepsinin bana söylediği, parantez içinde, artık nokta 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 şunu yapma, bize teslim ol. Artık nokta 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 şunu yapma, bize teslim ol. Noktalı yer hep hafızamdan siliniyor. Onları engelleyen veya kızdıran ne yaptığımı bu sebepten bilmiyorum. Fakat çok kızgınlar. Evet, bir şeyi yapmasını istemiyorlar fakat bunun ne olduğu tam olarak anlaşılamıyor. Defalarca onlara dokundum, itmek için, boğmak için. Dokunduklarım duman olup ölüyor ya da şekil değiştirip yok oluyor benim yorumuma göre. Şunu da anlatayım. 5 yıl kadar önce astral seyahat adı altında bir tanıdığım beni yolculuğa çıkardı. Biyoenerjisi olan biriydi. Kilometrelerce öteden bana enerji yollayacağını söyledi. Aynı şehirde değiliz. Abdest aldım. Ayetel Kürsi ile yedili koruma yaptım. Astrale girdim. Cinler astral alanda çok kuvvetlidir. Ondan böyle yaptım. Sadece İslam ve Arap kültüründe veya Türk inanç sisteminde değil, Batı'da da astral alemde, astral boyutta ruhsal varlıkların düşük seviyede olanlarının var olduğu söylenir. Yani astral boyutta evet spiritüel, metafizik, ruhsal varlıklar mevcuttur. Ama bunlar yüksek ışığa yönelik veya sizi ışığa götürecek, aydınlatacak varlıklar değildir. Tam tersine karanlığa hizmet eden ya da hizmet de eden demeyeyim de size bir faydası olmayacak varlıklardır. Yani kendi çalışmalarım doğrultusunda bu hanımefendinin söylediklerine de katılıyorum. Doğruyu söylüyor. Ve dünyanın dışına çıktım. Atmosfer dışında filmlerde gördüğümüz o mavi yuvarlağı, yani dünyayı tam olarak gördüm. Ve ışık hızıyla geri geldim. Demek ki düz dünya teorisi burada çürütülmüş oluyor. Asıl konuya geleceğim. Yıllar evvel sıkıntılı bir dönemimde anneanneme istirahate gittim. Gece gözümü açtım. Yatağımdaydım ama etrafım uzun boylu gri varlıklarla doluydu. Yani gri uzaylılarla. Ben adeta felç gibiydim. Hepsi tepemde kobaymışım gibi eğilip bana bakarak aralarında konuşuyorlardı. Dudakları oynamıyordu. Düşünceyle konuşuyorlardı, yani telepatiyle konuşuyorlardı.
Yatağımdayım sandığım yere baktım. Yatağım değildi. Tabut gibi kenarları tahta yüksekliği olan bir düzlemde yatıyordum. Gri uzaylıların sayıları 7-8 kadardı. Dediklerini anlamaya başladım. Biri diğerine bu kız ölmüş, gömelim dedi. Hiç hareket edemiyordum. Ölmedim diyemiyordum. Gözlerim açıktı ama tüm bedenim felçti. Ben bu varlıkları o zaman cin sandığım için tüm ayetleri okudum. Evet, zaten böyle bir durum var. Dünya dışı varlıklar sizi kaçırdığı zaman bilinciniz yerinde oluyor ama vücudunuzu kıpırdatamıyorsunuz. Tam bir felç hali yaşıyorsunuz. Ve bazen o varlıklarla telepati yoluyla iletişim kurabiliyorsunuz. Bazen bu uzaylı dediğimiz varlıkların kendi aralarında konuştuklarını da bir şekilde duyabiliyorsunuz. Fakat ağzınızı açsanız bile ses çıkmıyor, bağırmaya çalışıyorsunuz, yardım istemeye çalışıyorsunuz. Maalesef yapamıyorsunuz. Onlar sizi serbest bırakana kadar. Ve genelde yatağınızda olduğunuzu zannediyorsunuz ama başka bir yere götürülüyorsunuz. Ve o başka yerde genelde bir hastane odası gibidir, bir ameliyathane gibidir ve düz bir tahta masanın veya metal masanın veya bir metal yüzeyin üzerine yatmış olarak bulursunuz kendinizi. Nasıl oldu bilmiyorum, yatağıma karanlık geceye döndüm. Yani tipik bir kaçırılma vakası. Bu arada olay kaçırılmadır arkadaşlar, alıkonma değildir. Kaçırılma, yani İngilizcesi alien abduction. Aradan yıllar geçti. Bu yıllar içinde sayısız, hatta belki binlerce defa cin ve ifritler geldi gitti. Artık hayatımın rutini bu. Yani bir şekilde fizik gözlerle göremediğimiz fakat ruhsal bilincimizde fark edebildiğimiz bu varlıkları hanımefendi algılıyor. Ve üstelik de bayağı sıkıntı çekmiş. Bu arada şunu belirteyim. Cinlerden kurtulmak için Türkiye'deki tüm hocalara gitmişimdir. Hepsinin cevabı biz bunu halledemeyiz. Hatta bazı hoca beni kovuyor bile. Çünkü ifritler insanları öldürmekle tehdit ediyorlar. Yaklaşık bir yıl önce odamda sabaha karşı uyandım. Sabah ezanı sonrası uyumuştum. Odada bir adam vardı. Bir oraya bir buraya volta atıyordu. Benim uyanmamı bekliyordu. Beyin yoluyla bunu algıladım. Gözümü kısık açtım uyandığımı anlamasın diye. Eğer cin olsa cinlere uyuma numarası sökmez, anında anlarlar. Bu varlık anlamadı uyandığımı. Gözümü arada kapatıp yine arada kısık açıyordum. Ne zaman açsam hep sırtı dönük denk geldi. Yani yüzünü göremedim.
Sadece vücudu kaslı, hatta kastan kürek kemikleri kabarık, hani kambur gibi olur ya haltercilerde öyle. Saçı kısa, kumral, boyu normal 1.80 veya 1.85. Yani fizik bir varlıkmış gibi de odasına giren bu yabancı ziyaretçiyi ayrıntılarıyla görebiliyor. Ama tabii ki orada gerçek bir insan yok. Sadece kendini insan kalıbında gösteren, insan görüntüsünde gösteren boyutlar arası bir ziyaretçi var. Fakat sezdim ki beni alıp götürecek ve iyi niyetli değil. Niye uyanmadan götürmedi de uyanmamı bekledi anlamadım. O an bir plan yaptım. Rüyamda kabus görür gibi yapıp boğuk şekilde bağırırsam annem veya ablam odaya gelirdi ve o varlık başka insan istemiyordu. Bunu nasıl bildiğimi bilmiyorum. Bana ifritler geldiğinde ben böyle yaparım. Bizimkilere sesimi duyururum. Onlar kapıyı açınca kaçarlar. Onun için annem ve ablam sesimi duyunca kesin kapıyı açacak dedim. Boğuk boğuk çığlık atmaya başladım. Adam öyle telaşlandı ki deli gibi iki adım öteye bir adım terse dolanıp durmaya başladı. Ve ben bağırmaya devam edince anında kayboldu. Bir saniye bile değil kaybolması, göz kırpma süresi bile değil. Evvelce de yazdım. Cin veya ifrit olsa asıl uykuda bastırırlar. Uyanmamı beklemezler ve uyuma numarası yaptığımı anlar onlar. Bu şey cin de ifrit de değildi. Bu kadar yıldır kimsenin çare bulamadığı bir dert benimki. Belki cevaplar sizdedir, bilmiyorum. Açıklayıcı bir şeyler yazarsanız belki o yönde çaresini de ararım. Evet, tabii ki kendisiyle tanışmadan, kendisiyle sohbet etmeden hanımefendiye doğrudan doğruya yardımcı olmam biraz zor. Aynı zamanda cin konusunda tabii ki ben bir uzman değilim. Benim asıl araştırma alanım ufoloji ve parapsikoloji. Fakat cinler ve metafizik konusunda çözüm getirmek için bu konuda hem çok fazla bilgi sahibi hem de çok fazla deneyim sahibi olmak lazım. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki kendiliğinden ortaya çıkan bir durum var. Çocukluk yaşlarından ortaya çıkan bir durum var. Yani işte sonradan ruh çağırma seanslarına katıldı da oldu diyebileceğimiz bir şey yok. Ve uzun zamandan beri de çözüm aranmaya çalışılmış. Eminim bu sorunların bir çaresini bulacak bir uzman, bir usta vardır. Ve ben de eğer dilerse hanımefendiye yardımcı olmaya çalışırım. Yani onu bir yere, birine yönlendirmeye çalışırım demek istiyorum.
Fakat böyle durumlarda eğer ki doğuştan geliyorsa ve sizin hayatınızı etkiliyorsa burada bir mesaj var demektir. Buradan bir ders alınması gerekiyor demektir. Belki de bu hanımefendinin yaşadıklarından yola çıkarak bir kitap yazması lazım. Belki de başkalarına yol gösterecek, kendi yaşadıklarını, kendi deneyimlerini paylaşması lazım. Belki de mesaj bu. Ve yine ümit ediyorum kısa sürede bu sıkıntılardan kurtulur. Metafizik varlıklarla karşılaşmalar yaşıyor ama aynı zamanda ben çok yoğun bir şekilde uzaysal varlıklar tarafından da kaçırıldığını, götürüldüğünü düşünüyorum. Çünkü benim çok uzun yıllardır sol kasığımda yaklaşık birkaç santimlik kahverengi bir iz çıktı. Adeta lazerli bir kesim gibi. Orası koyu renk ve fotoğrafını bana gönderdi. Fakat kendi isteği üzerine fotoğrafı sizlerle paylaşmıyorum. İyileşmiş bir yara izi gibi fakat herhangi bir yaralanma, bir darbe alma olmamış. Mesela bir ameliyat da geçirmemiş. Yani bir apandisit ameliyatı olursunuz da hani geride bir iz kalır onun gibi, fakat bir ameliyat geçirmemiş. Şimdi tekrar baktım, lekenin aynı hizasında yeni bir leke daha çıkmış. Hemen dibinde, göbeğimin ortasına doğru yatay bir kesik atılmış da sonra dikilmiş gibi bir yol şeklinde. Bilmiyorum, belki bir çeşit deri hastalığıdır ama cidden tuhaf görünüyor, kaşınmıyor. Bunu da yazmak istedim. Şimdi hanımefendi bana bu mesajı gönderdiğinde ben de kendisine bir cildiye doktoruna, bir dermatoloji uzmanına başvurmasını önerdim. Fakat randevu almakta zorluk çektiğini söyledi. Ama her ne kadar cildiye doktoruna, dermatolojiye gitse de şöyle bir durum var. Alerjik olduğunu sanmıyorum, sanmıyor kendisi de, çünkü orada bir kaşıntı yok, bir yanma yok, bir kabarıklık yok. Bir böcek ısırması olsa uzun bir yol şeklinde olmayacaktır. Alerji olsa, alerjinin tabii ki cilt rahatsızlıklarının değişik türleri var, alerjik reaksiyonların, ama düz bir çizgi şeklinde pek olmuyor. Ben de kendim çok alerjik bir bünyeye sahip olduğum için bu konuda çok fazla tecrübem var ve alerjilerin ve farklı alerjilerin nasıl geliştiğini çok iyi biliyorum. O nedenle gördüğüm resim alerjiye benzemiyor. Benim gördüğüm resim sanki uzaylılar tarafından kaçırılan birinin üzerinde yapılan bir operasyondan sonra geriye kalan bir ameliyat izi gibi görünüyor. Çünkü hanımefendi normal bir ameliyat geçirmemiş, gerçek bir ameliyat tecrübesi yok. Evet, yoğun deneyimler yaşadığı belli, zorlu deneyimler yaşıyor. Ve evet, bazı insanlar diyorlar ki neden bana olmuyor, neden ben görmüyorum? Neden herkes görüyor da neden ben görmüyorum? Çünkü sizin görmenize gerek yok. Çünkü sizin planınızda böyle bir program yazılmamış.
Yani şunu söyleyeyim, neden herkes çok iyi yüzücü olamıyor, neden herkes çok iyi basketbol oynayamıyor da bazı kişiler çocukluklarından itibaren spora, yüzmeye veya zorlu doğa sporlarına karşı büyük bir yetenek ve ilgiyle doğuyorlar. Bu tamamıyla sizin kader planınız ve kodlamalarınızla ilgili bir şey. Bazı insanların hayatında var, bazı insanların hayatında da asla olmayacak. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi farahyurduzistanbul@gmail.com adresime mesajlarınızı ve takip ettiğim olaylarda da iyi haberlerinizi bekliyorum. Şu anda beni ilgilendiren en iyi haberlerden biri sigarayı bırakma haberleri ve bu konuda çalışan, sigarayı bırakmak için hazırlık yapan, bırakma sürecinde olan arkadaşlarımız da var. Onlardan da iyi haberleri bekliyorum. Çünkü negatif varlıkları çeken ve besleyen en önemli niteliklerden biri de sigara dumanı. O nedenle arkadaşlar, evet, sigarayı bıraktığınıza dair iyi haberlerinizi bekliyorum. Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.